Selamun Aleyküm arkadaşlar. Peygamber Efendimiz bir hadisinde mercimeğin kalbi temizlediğini ve sıvı akışını artırdığını haber vermektedir. Bu hadisin ilmi boyutu nedir? Dersimiz bu konuda olacaktır. Evet, aleykum bil ades, mercimek yiyin, fe innehu mübarekun, çünkü o bereketlidir, şifalıdır da denebilir. Yurakkikul kalbe, kalbi inceltir, kalbi arındırır ve yüksirut dem'a, ve dem'ayı çoğaltır. Şimdi dem'a gözyaşı olarak yorumlanmış. Yani tercümelerde bu gözyaşı olarak geçiyor. Ama onu da içine alan daha geniş bir kavram kullanmamız gerekiyor. Çünkü işin özü onu gerektiriyor. Neden? Böyle bir mana vermemiz gerekir. Bunun da izahını yapmaya çalışacağız. Demek ki mercimeğin kalbe faydalı olduğunu söylüyor. Kalbi temizlediğini, arındırdığını ve sıvı akışını da artırdığını bildiriyor. Maalesef bu hadise de yine genelde uydurma denmiş. Kimisi de zayıf demiş. Yani pek itibara alınmamış bu hadis. Diğer şifa hadisleri gibi bunu da belirtmiş olalım. Önce bakalım şey ne diyor, bilim dünyası ne diyor? Özellikle 3 konu dikkat çekiyor. Yani mercimeğin sağlıkla ilgili öne çıkan 3 özelliği var. Potasyum. Potasyum biliyorsunuz tansiyonu ayarlıyor. Tuz, daha doğrusu tuz dengesini ayarlıyor. Çok fazla tuz alındığı zaman şayet yeterli vücutta tuz şeyi varsa, potasyum varsa onu dengeliyor. Bu önemli. Tansiyonun da kalbe nasıl zarar verdiğini biliyoruz arkadaşlar. Diğer özelliği mercimeğin fiber zengini olması. Bu da çok önemli. Çünkü fiber kötü kolesterol, yani kötü yağları def ediyor. Şimdi olay şöyle. Kalp dolayısıyla damarlar, bunlar birlikte çalışıyor arkadaşlar. Tıkanıyor, daralıyor. İçi böyle halka halka, halka halka katmerli hale geliyor ve içinden kan akışı, yani sıvı akışı azalıyor. Dolayısıyla vücut yeterince beslenemiyor, yeterince ısı dengesini sağlayamıyor. Kan akışı iyi olmayınca da zaten ne beyin fonksiyonları iyi çalışır ne de diğer organlar iyi çalışır. İşte fiber temizliyor arkadaşlar veya lif de diyebiliriz. Bunlar kötü yağları ne yapıyor? Temizliyor. Antioksidanlar içeriyor. Bu da önemli. Bunlar ne yapıyor? Tamir ediyor. Yırtılmaları, parçalanmaları önlüyor veya bunlara neden olan serbest radikalleri etkisiz hale getiriyor. Demek ki bu üçü, özellikle bu üç öne çıkıyor. Kalp dostudur. Yani kalbin tamir edilmesini, ağırlıklarından, katılığından giderilmesini sağlıyor. Nitekim başka bir hadiste de kalp katılığı var. Ondan dolayı bir şikayet var. Bunun üzerine de işte mercimek yensin. Eski milletlerle ilgili böyle bir şikayet olmuş. O dönemin peygamberi de mercimeği tavsiye etmiş zaten. Başka bir hadiste de mercimeğin 70 peygamberin dilinden övüldüğü dile getirilmektedir. Yani önceki peygamberler de ümmetine mercimeği tavsiye etmiş zaten. Bütün peygamberlerin yolu aynıdır. Bugün Dünya Kalp Sağlığı mercimeği kalp dostu olarak ilan ediyor ve mercimek kalp tedavisinde önemli bir şifa unsuru olarak biliniyor. Ama Peygamberimiz bunu 1400 sene önce bize haber vermiş ama biz maalesef kıymetini bilememişiz, uydurma ilan etmişiz. Evet, şey bu. Özet bu yani Peygamberimiz kalp dostu demiş ve sıvı akışını artırır. Şimdi sıvı akışı ne demektir? Burada bir ince nokta var. Yani hem dil zenginliği açısından hem de Peygamberimizin kullandığı kavramın kapsayıcılığı açısından dem'a kelimesi kullanılmış arkadaşlar. Dem'un gözyaşı demek diye, daha doğrusu bugün sözlüklerde yoğun bir şekilde gözyaşı olarak kullanılır. Mesela bu demun olsaydı bu kan anlamına gelirdi. Yani bugünkü sözlüklerden bahsediyorum. Ama bu kelimenin asıl manası akıcı sıvı demek arkadaşlar. Gözyaşı da akan bir şey olduğu için ona dem'a yani gözyaşı denmiş ama asıl manası akıcı sıvı. Mesela bu kelime üzüm suyu için de kullanılmış. Akan üzüm suyuna, şırasına da dem'a kullanılmış. Dolayısıyla gözyaşı için de bu kelime kullanılmış. Kan için de bu kullanılmış. Mesela kanla üzüm suyu kırmızılık açısından birbirine benziyor arkadaşlar. Yani kavramlar birçok nesneye delalet eder. Kavramlar bir tariftir. O tarife uygun pek çok ne olabilir? Nesne anlatım olabilir. Nitekim burada da dem'a Kavramının üzüm suyu anlamına da geldiğini, gözyaşı anlamına geldiğini, kan anlamına geldiğini görüyoruz. Bunların tamamı sıvıdır. Yani akıcı bir sıvıdır. Şimdi burada hangisini kullanacağız? Fark etmiyor. Yani kavram geniş olduğu için kan anlamına da gelir, gözyaşı anlamına da gelir. Kalpten, bedenden bahsettiğimiz için tabii ki üzüm suyu manasını veremeyiz. Üzüm suyu başka bir ortamda kullanılır. Peki neler oluyor? Yani gözyaşı ile kan farklı farklı şeyler. Şimdi kan dersek eyvallah, kalple alakalı. Kalp kanı temizliyor. Kalp ne kadar, kalbin pompaladığı damarlar ne kadar genişse, öyle değil mi? Kan o kadar akıcı hale gelir, daha fazla sıvı akar. Gözyaşı ile alakası ne? Gözyaşı ile alakası şu, gözyaşı da kandan elde ediliyor arkadaşlar. Gözyaşının serum kısmından elde ediliyor. Görmemizi sağlayan gözyaşı. Ve bunun kaynağı da yine kandır. Dolayısıyla hem kan manasını, yani kan akışkanlığını artırır. Kan akışkanlığı arttığı zaman da gözyaşı artar. Birbiriyle alakalı. İşte anlam verirken ikisini de verebiliriz. Hadisi sadece gözyaşını artırır dediğiniz zaman bilim adamları bu hadisi değerlendirmede zorluk yaşayabilir. Der ki ya işte gözyaşıyla mercimek arasında o kadar çok doğrudan bir ilişki yoktur diyebilir. Gerçi yine var ama diyebilir, en azından o kadar net göremeyebilir fotoğrafı. Ama biz sıvı akışını dediğimiz zaman ve içine de kan ve gözyaşını ilave ettiğimiz zaman hadis tam hedefini vurmuş olur. Demek ki mercimek ne yapıyormuş yemek? Kalbi inceltiyormuş. Kalbin incelmesi demek tıkanıklığın gitmesi demek. Tıkanıklığın gitmesi demek, yolların açılması demektir. Yollar açılınca, damarlar genişleyince, kalp içindeki atıkları, fazlalıkları attığı zaman ne oluyor? Daha fazla kan pompalıyor ve böylece hem kan hem de gözyaşının miktarı artmış oluyor. Bu bizim kavram analizimiz. Daha ilginç bir durum var. Gözle alakalı. Ona da değinelim. Dil analizi. Biz her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili daha geniş kapsamlı inşallah çalışmalarımız olacak. Ömür el verirse. Diller bilimin önündedir. Bakın diller bilimin fark etmez. Türkçe, Arapça, İngilizce hangi dil olursa olsun fark etmez. Bilimin önündedir. Sanki Bu dünyada öyle bir hayat yaşanmış, bilim zirveye ulaşmış. Dolayısıyla kelimeler bu dilim aktarılmış. Sonra medeniyetler yok olmuş ama dil devam etmiş. Nasıl devam ettiyse tabii onu bir sistem mekanizmasını kurup anlatmak lazım. Adeta diyor böyle olmuş olmamış o ayrı bir konu. Sonra insanlar hazır bir şekilde bu dilin üzerine konmuş ama o hazinenin farkında değil. Yani o dilin ne kadar zengin olduğunu, evrenin sırlarını, şifrelerini ne kadar isabetli bir şekilde anlattığının farkında değil. İşte biz buna işaret ediyoruz arkadaşlar. Dille ilgili yaptığımız videolarda bunu çok net bir şekilde göreceksiniz. Bu sitemizde de kısmen var ama daha ziyade dil üzerine İngilizce, Arapça, Türkçe ağırlıklı olmak üzere dil mucizeleri. Din değil de bu sefer dil mucizeleri diye videolarımız da inşallah olacak arkadaşlar. Şimdi Türkçe'de mercek var değil mi? Bir de mercimek var. Şimdi mercek ve mercimek benziyor birbirine. Denebilir ki burada ek var, burada imek var. Fark etmez ki. Türkçe'de ek de, mek de yapım ekidir. Mastar ve isimleştirme ekidir. Ek de diyebilirsiniz, mek de diyebilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Yani mercekle mercimek aynı. Yani nasıl olur deyip merceği biliyorsunuz. Arkadaşlar şu şekilde merceğin yapısı. Keşke resmi de koysaydık şöyle. Yuvarlak bir şey. Mercimek de böyle. İşin tuhafı, ilginci, göz bebeğimizde de bir mercek var değil mi? Gözümüzde de bir mercek var. Bu da aynı merceğe benziyor. Yani gözümüzdeki mercek mercimeğe benziyor. Veya insanların ürettiği mercek de mercimeğe de benziyor. Gözdeki merceğe de benziyor. Yani şekil itibariyle birbirine benzer. Mercek ve mercimek şekil olarak birbirine benzer. Yuvarlak böyle tam çizemedik. Evet. Şöyle bir merceğimiz var arkadaşlar. Mercekte mercimek de bu şekilde. İngilizceye geçiyoruz. İngilizce'de mercimek lentil demek. Lens de mercek demek. Görüyor musunuz? Şunlar yapım ekidir. Yani T isimlerin sonuna gelir. İl de gibi demek. Benzer demek. Veya küçük demek. Böyle bir takım ekleri var. Şimdi takılmayalım. Lens'te de burada asıl olan len köküdür. Burada len köküdür. Yani İngilizce'de de mercek ve mercimek arasında kelimenin kökü itibariyle benzerlik var arkadaşlar. Daha ilginci ve daha net fotoğrafı Arapçada görüyoruz. Arapçada ades, mercimek demek. Arapçada adesun mercimek demek. Adesetun de mercek demek.
Yani şey gibi söyleyin, mercimek gibi, mercimeğin bir benzeri demek. Çünkü mercek mercimeğe benziyor. Ondan türetilmiş. Yani mercekle mercimek arasında bir ilişki var. Mercek de işte göz görmeyi sağlıyor biliyorsun. Gözümüzde mercek var. Görmemizi sağlayan ve şekli de neye benziyor? Merceğe benziyor arkadaşlar. Veya mercimeğe benziyor. Peygamber Efendimiz ne diyordu hadisinde? Mercek yiyin, mercimek yiyin, işte merceğiniz sağlam, güçlü olsun. Yani gözünüz, görmeniz bol, güçlü olsun. Çünkü suyun artması, gözyaşının fazla olması, çoğalması, görmenin daha iyi olması, dolayısıyla merceğin daha iyi çalışması demektir. Gözyaşının bol olması aynı zamanda biliyorsunuz tuzlu sudur. O tuzlu su yakılarak görmemizi sağlıyor. Aynı zamanda da temizliyor. Gözyaşı mikroplardan arındırıyor. Zamanla katarak oluşuyor, mercek kapanıyor vesaire. O merceğin sağlığı için de onun da sağlıklı olması için gözyaşının bol olması gerekiyor. Mercek de mercimek yendiği zaman da gözyaşı artıyor. Nasıl artıyor? Kalp temizlenerek, damarlar temizlenerek oradan kanın daha bol bir şekilde akması sağlanıyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Gördüğünüz gibi bir tesadüf yok. Ne kelimelerin taşıdığı anlamlarda bir düzensizlik, çelişki var. Ne bilimin izah ettiğinde ve dinin izah ettiği şeyler arasında çelişki var arkadaşlar. Hepsi birbirini tamamlayıcı. Çünkü doğrular birbirlerini doğrular. Din ve dil birbirini doğrular. Eğer ikisi de doğru anlaşılırsa. Ama ikisi de yanlış, hatalı yorumlanırsa o zaman kavga başlar. Yani dille din uzmanları arasında, erbap arasında çatışma, kavga başlar. İnsanlık tarihi de maalesef bu kavgaların bir tarihidir. Buna son vermek için bir, dinin iyi anlaşılması lazım. İki, dilin iyi anlaşılması lazım. Üç, bilimin bu doğrultuda yorumlanması gerekir diyoruz arkadaşlar. Dersi burada bitiriyoruz. Yine mesajımızı verelim. Lütfen abone olalım. Çevremize abone yapalım. Beğen tuşumuz var. Beğendiyseniz bir de yorumlarınızı bekliyoruz. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.